Bize gel kızım, bize.
Susun yahu! Lan susun! Üzülme güzel gelinim. Kocan yoksa biz varız biz. Bak bizim evde ne kadar rahat edersin. Hem de ne kadar rahat biliyor musun? Gözümüz gibi bakarız sana güzel kızım. Gözümüz gibi bakarız sana. Sen etraftan söylenenlere hiç aldırma.
Hadi gel kızım. Kocan delirdiği için boş sayılırsın. Bizim ev daha rahat. Biz senin hısımlarınız. Aldanmayasın sakın bunlara. Sana yeni akıllı bir koca bulacağız. O deli kızım, deli o.
Onlara kanma güzel kızım. Senin paranda pulunda gözleri var. Biz seni sevdiğimiz için istiyoruz canım.
Para neymiş ki zaten? İnsanın elinin kiri.
Ama benim param yok ki.
Yok mu?
Yok mu?
Vardı ama hepsini kocamın üstüne yaptı avukat. Bir kağıt imzalattı bana.
Hı? Nedir o kağıt?
Zühtü'de.
Biz akrabamızı almaya geldik. Sizin kiminiz var?
Bizim sevgili damadımız vardır da.
Utanın, utanın! Menfaatiniz için şimdi damadınız mı oldu?
Ah canım, kaçan balık büyük balık olayı değil mi? Ya siz şimdi neden sahip çıktınız ona?
İsterseniz bir tane anlaşma yapalım. Biz birbirimizi yersek ne olacak?
Doğru konuşuyorsun. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır demişler. Zühtü'yü beraber iyileştirelim.
Önce kağıdı kurtaralım.
Sonra hesaplaşırız.
Evet, bir insaniyetlik yapalım çocuğa.
Yapalım, yapalım, insaniyetlik iyidir.
Temel Reis, sağ kanım çok ısındı.
Haşin benim de kanım sana kaynadı. Buyurun Ali'ciğim.
Ben hazırım Zühtü abi.
Neye hazırsın lan?
Penaltı atmaca oynamaya. Hadi hadi.
Ne güzel kafayı dinliyorum, boş ver.
Kalk Zühtü abi. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Hatırımı kırarsan ağlarım vallahi.
Peki peki, ağlama. <laughs> Hey Allah'ım.
Vur, sıkı vur abi, sıkı vur. Korkma abi.
Ulan oğlum hani top?
Önünde Zühtü abi bak. Sıkacak abi, sıkı, sıkacak. Hadi, hadi, çak çak çak. Çek çek çek, çak. Hop. Sen geç kaleye abi. Sen geç kaleye, gol nasıl atılırmış gör şimdi.
Hey Allah'ım!
Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Gol!
Ne golü, ne golü?
Gol!
Direğe çarptı, görmüyor musun? Eşşoğlu eşek!
Hadi be!
Top yok! <laughs> Penaltı atıyor ya! <laughs>
Demek hastanızı almak istiyorsunuz.
Evet efendim.
Aha biz ona çok iyi bakacağız.
Büyük bir sorumluluk alıyorsunuz. Bunca yıllık hekimim, daha hastalığının ne olduğunu teşhis edemedim.
Tehlikeli midir? Saldırır mı?
Ee, mesela iyi iyi giderken birden sapıtırmıyorsam.
Her şey olabilir. Uysal davranacaksınız. Sonra yanında sakın ha maydanoz demeyeceksiniz. Birden tuhaflaşıyor. Bir dediğini iki etmeyeceksiniz.
Aa, maydanoz!
Demeyeceksiniz, demeyeceksiniz.
Ha, demeyeceğiz canım, demeyeceğiz.
Demiyor.
Dört çağır.
Merhaba Zühtü.
Merhaba doktor abi.
Nasılsın oğlum?
Çok iyiyim, Allah bozmasın. Beş çağır.
Akrabaların geldiler.
Hani neredeler? Eyvah!
Buyurun efendim.
Aslan oğlum, seni götürmeye geldik, hasretine dayanamadık.
Bütün hısımlar seni bekliyorlar uşağım.
Beklesinler. Ben burada çok rahatım. Aklı olan buraya gelir. Oh be, ne güzel yermiş. Oh, çok iyi. İyidir yani.
Gene gelirsin yavrucuğum. Sen şimdi uslu uslu akrabalarına git bakayım.